Ferhan teyze, bugün ne pişireceğiz ve malzemelerimiz nelerdir?
Evet.
Bir sayabilir misin?
Sırgan. İçin
Önce ne, önce ne pişireceğiz Ferhan teyze?
sırgan.
Sırgan yağlaşı.
Evet.
Bölgemizin tabiriyle sırgan yağlaşı diyoruz.
Evet. Evet. Kaynatıyorsun, ondan sonra süzüyorsun, blender'a çekiyor.
Evet. He, bu ısırganı önce bahçeden topluyoruz, sonra kaynatıyoruz, haşlıyoruz yani.
Evet. Evet. Evet.
Peki ne kadar, hangi derecede ne kadar?
Ezilene kadar haşlıyorsun, ondan sonra blender'a.
Yani tahminen ne kadar sürüyor?
Yine de yarım saat falan sürer.
Yarım saat sürüyor. Kısık ateş, orta ateş, yüksek ateş.
Evet, tabii. Ha, yüksek ateşte yapacağım.
Yüksek ateşte yarım saat.
Evet.
Ondan sonra süzüyoruz.
Evet.
Sonra
Sonra e, mısır unu, buğday unu katayım içine yoğuruyor.
e, şöyle e, bunu e, bu hale getirmek için e, bunu e, kaynayan e, bir ateşin içerisine tencereye koyuyoruz.
Evet.
Yarım saat yüksek ateşte kaynatıyoruz. Ondan sonra da blenderdan geçiriyorsun.
Tamam, tabii.
E, soğutuyorsun. Ondan sonra da blenderdan geçiriyorsun.
Sonra blender'a yüksek geç.
Tamam.
Tamam.
Şimdi ilk neyle başlıyoruz?
İlk nanesini, sarımsağını.
Şimdi bu attığımız ne? Önce e, yok için dibinde ne var?
Sarımsak. Tereyağı, tereyağı, zeyt, sıvı, zeyt, sıvı, sıvı,
Tereyağı ve sıvı. Tereyağı veya zeytinyağı. Tereyağı ve sıvı zeytinyağı attın. Sonra sarımsağı attın. Şimdi şimdi soğanı atıyorsun.
soğan. Evet.
Aşağı yukarı ne kaç diş sarımsak yapıyorsun?
Bir baş sarımsağı soyuyor.
Bir baş sarımsak.
Evet, evet.
Yani e, bir tane de soğan. Tamam.
Evet, evet.
Şimdi mısır unu mu onu?
Mısır unu, evet, bunlar da.
Ne kadar aşağı yukarı?
Aa, bir kaşık koydum mısır unu. Buğday unu koyacağım şimdi.
Ha. Şimdi buğday unu koyacağız.
Bunları kavuracağım. Ondan sonra sırganın üstüne koyacağım.
Evet. Tamam. Şimdi şimdi bakalım. Evet.
Aha, bir kaşık daha.
Bu kadar da buğday unu.
E, evet, tamam.
Tamam. Naneyi daha sonra ekleyeceğiz.
Naneyi az sonra kaynarken koyacağım.
Tamam. Şimdi bunu ateşe mi koyuyoruz?
Ateşten, evet.
Tamam. Gitarı kavurmaya başlıyoruz.
Evet.
Ne kadar sürüyor bu kavurma işlemi?
Aha, şimdi kavuracağım, biraz sonra suyunu koyacağım. Şey, sırganı koyacağım, içine de sütünü koyacağım.
Peki bu ilk işlem aşağı yukarı ne kadar sürüyor? Şu anki yaptığın.
Aha, şimdi on dakikaya kadar olur.
Tamam. Ferhan teyze, ısırganı hangi mevsimde topluyorsun genelde?
Aa, bahar.
İlkbaharda.
Ya tabii tabii ilkbaharda oluyor. Bahçeden toplayayım.
İlkbaharda topluyorsun.
Evet.
Peki onu nasıl muhafaza ediyorsun?
Unu haşlayayım, dolaba koyuyorum.
Haşlıyorsun, suyunu süzüyorsun, e, e, sızıyorsun, blenderdan çekiyorsun, bir kaba koyup buzluğa atıyorsun herhalde.
Evet. Blender'a çek. Blender'a çekiyoruz. Evet, evet, evet.
Ondan sonra ısırgan yağlaşı yapmak istediğin zaman da buz, buzluktan çıkarıyorsun ve çözülmesini bekliyorsun.
Çıkarıp çıkarıp yapıyorsun. Yapıyorsun. Evet. Bu şeyler oldu.
Tutuldu bu yemekler.
Düzeldi.
Evet.
Düzeldi ondan sonra.
Tabii ısırgan e, kaynatıldığı zaman, e, haşlandığı zaman muhtemelen o yakıcılığı gidiyor.
Tabii. Tabii tabii.
Evet.
Bismillah.
Tahminen burada ne kadar ısırgan vardır?
Var bir çanta ısırgan var ha, baksana.
Kiloya vurursak ne kadar vardır sence?
<laughs> Ne bileyim.
<laughs> Onu bilemiyoruz.
Evet. Ha, sütü.
Aslında makbul olanı köy sütü ama şu anda köy sütün yok herhalde.
Yok he, tabii tabii. Bunu önce sütten yapmıyorlardı. Sonra sütten yapılınca şimdi ben de sütten yapayım.
Hmm.
Bu pişecek şimdi. Hazır olacak. Servis.
Geride maydanoz gördüm. O en son mu koyacaksın?
Ben şimdi koyacağım naneyi. Naneyi şimdi koyacağım.
Sütü harcımıza yediriyorsun bir çeşit.
Sütle. Tabii. Harca yedireyim. Çok güzel oluyor. Sütlü de güzel oluyor bak. Hiç yapmıyorduk biz.
Köy sütü olursa daha güzel olur tabii.
Daha, tabii canım. Şimdi nane de koyayım. Tamam.
Evet. Şimdi naneyi de koyuyorsun.
Tamam.
Maydanoz değil nane değil mi?
Nane nane.
Nane, evet.
Nane. Ha. Şimdi bu kaynayacak, kaynayacak, ağır ağır kaynayacak şimdi.
Bu tahminen ne kadar sürer bunun kaynaması falan teyze?
on beş yirmi dakika sürecek.
on beş yirmi dakika. Evet.
Ha, tuzunu unutmayalım. Tuzu atmasak
Aşağı yukarı ne kadar tuz atıyorsun bakayım.
tuzsuz olsa tuz atarım. Tuzsuzun tuzsuzun çaresi bulunur.
Yemeği öğrettin mi? Sen
Yok be, kim yapacak bunu?
öyle mi? Zahmetli mi diyorlar?
E tabii. Şimdi kimse yapmaz ki bunu.
Hmm. Bazı yemekler bir iki nesil geçtikten sonra artık sadece yemek kitaplarında kalacak herhalde.
Evet.
Ya da böyle videolarda.
Alın.
Peki şu bölgenin ısırganı daha lezzetli olur, şuranınki olmaz.
Yaylanın, yaylanın.
Yaylanın ısırganı daha lezzetli olur.
Öyle, yaylanınki öyle.
Ne kadar yüksek ısırganıysa o kadar daha lezzetli olur diyorsun.
Tabii, yaylanın.
Diğer sebzelerde de aynı zaten.
Hı?
Diğer sebzelerde de aynı.
Aynı tabii yayladan da yaylanınki başka değişik olur.
Kaç dakikası kaldı aşağı yukarı?
Abi oldu şimdi galiba bir şey kaldı. Azıcık daha kaynasın bakayım. Çok koyulayım bakayım da su koyarım azıcık. Azıcık sen su damlatayım ben bakayım.
Su sıcak su mu koyuyorsun yoksa?
Sıcak sıcak su.
Sıcak su.
Tabii soğuk su koyulmaz ki.
Suyu ne için ekledik?
He?
Çok koyumasın diye mi?
Koyulmaz tabii, koyulmuş böyle. Ha? Kendini koyur diye koyuldu şimdi.
Kapattın.
Kapatmadım.
Ha.
Kıstım açık.
Kıstın mı?
Kıstım, çok fortlarsa bu yana bu yana atlar.
Hmm.
Ha, kaynasın açık. Azıcık daha kaynadı mı da oldu bu.
Peki normal zamanda da böyle başında bekliyor musun?
Tabii canım, bu taşı yeme.
Hmm.
Taşı. Kurusa. Sev.
Artık son dakikalar herhalde Ferhan teyze.
Ha.
İyice kaynamaya başladı.
Tabii.
Kıvamında bir göster istersen.
Ne?
E şöyle azıcık yukarıya doğru kaldır. Ha, kıvamını. Ha.
Ha, ha.
Hmm. Tamam.
Oldu bu şimdi.
Tamam.
Kapatayım.
Şimdi soğutmaya bırakıyoruz.
Evet. Kaplara koyup soğutuyor.
Ferhan teyze, şimdi
Servis.
ısırgan yağlaşımız e, hazır hale geldi.
Evet.
Kaba koyuyoruz. Bu peki bu kaba koyduğumuz ısırgan yağlaşını soğuması için nereye bırakacağız?
Tamam. Dışarıda soğur, dolaba da bırakırım.
Ha, dışarıda da soğur.
Yani soğuduktan sonra bırakırım dolaba.
Ha, anladım. Ee, peki dolapta dolapta donuyor.
Donuyor.
Ondan sonra tekrar yemek istediğimizde ısıtmamız gerekiyor.
Evet tabii canım.
Hmm, anladım. Peki. Tamam, teşekkürler. Herkese afiyet olsun.